Merhaba arkadaşlar. Bugün dur, facecam'i açmayı unutmuşum. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte galerime bakacağım. Bir şeyler yapmıştım ben. Video yapacaktım. Yapmak istemedim. <laughs> Ah, bak bir yerde olacaktı, durun. Aha, Müslüman. Bunu bir şey yapacaktım da yapmadım. Aslında ben ne yaptım? Neredeydi ya? Bir yere koymuştum ben. Bir tane daha şeyim olması gerekiyordu. Diğer diğer yorum telefonu. Yok. Tamam. Aradığım şey yokmuş. İstediğim şey. Neyse. Bu videom bu arada iyi izlendi. Çok iyi izlendi. on dört iyi. on dört iyi bir sayıdır. Nerede? Dur. Eskileri döndüm. Bu videoları da gelecek yakında. Şuradan bir şey olmaz diyor. Ben burada anlatıyorum ki, bakın bu videomda anlatıyorum ki gazete tüberlerin çoğu L G B T'yi destekliyor. Evet öyle. Hatta bir şey olmaz yazmış. Bal gibi de olur. Abi dedi kendisi L G B T
Destekliyor, onu söyleyeceğim. Biliyorsunuz ben kardeşimi de
Burada bu bu trollediğim kanal.
teşekkür diyorum.
Kızları trollediğim kanal. <laughs>
Gerçekten yorumu çok güzel bırakmamın sebebi
Bakın o videoma da ne yazmış biliyor musun? Biliyor musunuz? Neredeydi o?
dünyayı ekleyeceğim arkadaşlar. Ne oluyor? Bekle. Evet, tamam araba ekle. Bekle.
Sensin lan. Yazmış, ne yazmış?
Böyle bir saattir trollüyordum.
Yorumlar açıktı.
Sırası yok.
Bu, şimdi göremiyorum. Gizliye alınmış yorumlar. Ben nasıl almışım bilmiyorum.
Demiş ki oyunu ben biliyordum. Öyle aynen biliyordum. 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 Bilmiyordum. Şunu yok abi, ne direkt elmas olmaz, o kötü. Demir seti seçenler akılsız abi. Yani seçen, aslında demir set başta iyi, sonra kötü. Yani şey için oyun yeni sonucu kurarsın, onları demir falan set verirsin, o kadar. Ama bunun kaşınıyor. Ha. Hatta göstereyim, benden çalmamış. Çaldım. Kanıtım var. Yorumlar aynı. Benden çalmasın. Ay, yorumlar aynı. Başlık aynı. Bir de noob falan yazmış. Bir de şey yazmış. Gülen arkadaşlar ya hem gülen başka adlı kanala şikayet edermişsiniz. Evet. Ben çalmadım. Bak izleyelim.
Bu intro olarak kullanacağım. Eleştiri de. Hayır. Aa, aklıma
Güzel fikir. Gel komik bir intro çekelim. Komik.
Tamam. Yok mu?
Sen beni zekalı.
Hatta video bitene kadar
Sen beni
öyle bitene kadar
Sen böyle. Kalsın benle. Gerisi sende kalsın. İkisi de dört. İkisi de orta parmak çekiyor. Orta parmak çekiyor. Buradan bir de orta parmak
görüşürüz.
Ama olmaz arkadaşlar. Yapışma.
Yok. Ve yok.
Ben Senin gülen maske
Çünkü öyle. Türk gencini özetlemek istedim ben. Bunu sağ üç yaşından yok. üçüncü sınıftan üçüncü sınıftan önce gidenler oynar. Evet, devam ediyoruz. Kısa bir kesintinin ardından.
Üzgün gibi. Bakın şey söylüyorum. Nasıl anlatırım göstermem gerek. Siyah kalem yok.
Çünkü ben Türk gencini özetlemek istedim. Neyse.
Böyle gibi gözüküyorlar.
Durun, geliyorum, bekleyin.
Ama kardeş
Geldim.
biliyorum. Kafamızı yoruyorlar biliyorum. Ay neyi seviyorlar ağzına girsin. Kuzenim
Lan abi çaldı. Çaldı. Çaldı, kanıtı mı var?
Charlie gidiyor, Charlie gidiyor, Charlie gidiyor. İşte.
İmzasını atıyor arkadaşlar ama ne yazmıyor. İşte arkadaşlar imzasını atıyor ama ne olduğunu yazmıyor.
Kuzenim, kuzenimin noob olma sebebi.
İmzasını yine atıyor.
Geçen hafta arkadaşlar, ay
Geçen hafta mı? <laughs> Geçen hafta. <coughs> Geçen hafta mı? <laughs> Geçen hafta. Yok. Öyle. <laughs> Yok sonra. <laughs> Geçen hafta değil. yirmi dokuz Ağustos'ta geldiler. Ben de yirmi dokuz Ağustos'ta geldim. Onlar da yirmi, onlar otuz Ağustos'ta geldiler. Ben yirmi dokuz. Öyle.
biz, biz ona küsmeden önce arkadaşlar babaannem
Geçen hafta değil, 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 amına koydum çocuğu. Geçen hafta değil.
ağlak, ağlak kuzenim tabii benim.
Anlat.
Ee, orada yere düştü bisiklet
Bisikletle düştüm, evet. Ne, ama sen yoktun. Sen yoktun. Ve sen de ağladın. Bacağın yarıldı diyor falan. Aa, sen de ağlamışsın Hasan Gil dedi. Vallahi konuştuk mu? Benim diğer telefonum var, ondan konuştuk. Elon Musk'ın telefonum var ya o. Ondan konuştuk. Discord sunucum var sonuçta. Onlar da talibetten kurmuş. Anneler izin vermiş. Konuştuk. Ağlamış. Melike bu arada gerçek adı.
Sen benim ilk videomda adımı söyledin. Ben de senin ilk ben de senin video adım Melike, beşinci sınıfa gidiyor. Ben dördüncü sınıfa gidiyorum. Hatta arkadaşlarımla bunu alay ettik. <laughs> Çok komikti ya. Allah. Neyse arkadaşlar, bu videoda bu kadardı. Görüşmek üzere. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Neyse görüşürüz. Bye bye.